Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, e, böyle bir yazmam var arkadaşlar elimde. Markası Cenk. E, yazmamın kenarını şöyle iki zincirle tığladım. E, kendi rengiyle. E, oyamda kullanacağım ipler e, bu yazmanın kendi zemin rengi. Altın Başak e, yüz otuz altı numara. Şöyle sarı bir e, ipimiz var. Altın Başak dört yüz on numara. E, pembe ipim ve şu ipimin e, numarası yok. Ama markaları Altın Başak. E, evet, modelimi göstereyim arkadaşlar. Çok severek yaptım. Umarım e, sizler de seversiniz. Yazmaya yine tabii ki uyumlu bir e, <laughs> model olsun diye düşündüm. Böyle bir model çıktı ortaya. E, bu teknikleri biliyorsunuz zaten. E, yani iki farklı modelin birleşimi diyelim. Evet. Anlatmaya geçiyorum. Şu ipimi bir şuradan kurtaracağım. Daha çok birbirine karıştı. Evet, şimdi e, ilk olarak nasıl başlamışsam size de o şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şöyle ipimizi herhangi bir tığ battığımıza sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekerek başlıyoruz. E, zincirlerimizi sıkı sıkı çekiyoruz arkadaşlar. E, eğilme bükülme olmasın diye. Sonra tığıma iki kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. Geniş geniş çektim. Burada bir, iki, üç tane zincir tığıma bir kez doladım. Şu iki e, yani üçgen arasından giriyorum arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, iki çıktım.
bir, iki, üç, dört tane zincir çekip bu ikisinin arasından girdim, kapattım ve buraya iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, bir de şu trabzan önünden girip sık iğne ile kapattım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum ve şurada dört zincir çekmiştim. Onun içine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekip oyamın düz tarafını çevirdim ve şöyle beş zincirin içine girip kapatıyorum ve burayı da sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir de trabzanın altından girdim, kapattım. Burayı da sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ile doldurdum. Hemen dibindeki tığ battıma da girip yine sık iğne ile kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yine tığıma iki kez doladım. Yine üçüncü tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip şöyle ikisinin arasından girip kapatıyorum ve burayı da sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Dibindeki tığ battımı da girdim, kapattım. Evet. Alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Bir tane e, yapraklı dal yapıyoruz. Bir tane e, beş zincirli dal yapıyoruz. E, bu şekilde ilerliyor. Yani bu şekilde çok e, sık olur derseniz e, şuradaki yani yaprağı mesela iki tane yapabilirsiniz. Araya bir tane bu e, çiçekten yapabilirsiniz. O şekilde de olabilir. Evet, şimdi üst kısmına geçelim.
İpimi tığıma sabitledim. Burada beş zincirli yuva yapmıştık. Onun içine giriyorum. İpimi oraya sabitledim. Bir tane zincir çektim. Tekrar aynı yuva içine giriyorum. Dibinde zincir çekip bir ilmek aldım. Tekrar girdim. Dibinde bir zincir çektim. Bir ilmek daha aldım. üç oldu. Tekrar girdim. Dibinde bir zincir çektim. dört ilmeğim oldu. Tekrar girdim. Dibinde bir zincir çektim. beş tane ilmeğimiz oldu. Sonra bu ilmeklerin ikisini bir çektim. İkisini bir çektim. iki, iki. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir. İlk boşluktan girdim. dört zincirimi kapattım. Şöyle. Bir zincir yine. Sıradaki boşluktan giriyorum yine. Dibinde bir zincir çektim. Bir ilmek daha aldım. Sıradaki boşluktan girdim. Dibinde bir zincir çektim. üç ilmeğim oldu. En sondaki boşluktan giriyorum. Orada da bir ilmek aldım. dört tane ilmeğimiz e, oldu. İlk önce başlarken beş ilmekle başladık. E, şuradaki ilk boşluğa dört zincirli kirpik yapmıştık. E, o şekilde yapınca e, azaltmış oluyoruz. Şimdi ikisini bir çektim. Yine aynı şekilde ikisini bir, ikisini bir çektim. bir, iki, üç, dört tane zincir yine. İlk boşluktan girdim, kapattım. Bir tane zincir. Sıradaki boşluktan girip bir ilmek aldım. En sondaki boşluktan girdim, bir ilmek daha aldım. üç tane ilmeğimiz oldu. İkisini bir çektim, ikisini bir. dört tane zincir. İlk boşluktan girdik, kapattık. Bir zincir. Bir tane boşluğumuz var zaten. Oradan girip bir tane ilmek aldık. İki tane ilmeğimiz kaldı. Onu da ikisini birlikte çektim. bir, iki, üç, dört zincir.
Boşluktan girdik, kapattık. Bu tepe noktaya e, iki tane dört zincirli kirpik yapıyoruz. Şöyle. Sonra şöyle yan taraftan aşağıya ineceğiz. Bakın sıradaki, yani hemen altındaki boşluktan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir. Yine aynı yere girdim, kapattım. Altındaki boşluktan giriyorum sık iğne ile. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı noktaya girip kapatıyoruz. Sonda bir boşluğumuz kaldı. Ona da girdik. Sık iğne ile kapattık. dört tane zincir. Aynı yere girdik, kapattık. Burada şu ilk başladığımız yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çekip ipimizi burada koparıyoruz. Evet, modelimizi tamamladık arkadaşlar. Hemen şu ipi yakıp geliyorum. Evet, <laughs> ipi yakıp geliyorum dedim ama e, pembeyle bir model daha yaptım arkadaşlar. Tamamlanmış hali bu şekilde. Ben çok beğendim. E, çok da severek yaptım arkadaşlar. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir ve beğenip yaparsınız. Şöyle yazmamla da bakın, e, bence uyumlu bir model oldu diye düşünüyorum. Evet, e, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki e, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da e, hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Emeklerim için bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bugünkü modelimiz bu şekildeydi. Ee, bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.